Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak! Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak! O benim milletimin yıldızıdır parlayacak! O benimdir o benim, milletimindir ancak!
Çatma! Kurban olayım çehrene ey Nazlı Hilal! Kahraman ırkıma bir gül! Ne bu şiddet bu celal! Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal! Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal!
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Çarmıha göğüs çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, yazıktır. İncitme atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatandan beni dünyada cüda.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
O zaman beş ile bir secde eder varsa taşım. Her ceriyanda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.